Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Ee, bugün ormanda Ling oynuyoruz. Bu kanala çok fazla video atmıyorum. Yayınlarımı buradan yapmaya çalışacağım. İnşallah bir sıkıntı falan filan olmazsa. Biraz burayı canlandırmak adına video atalım dedim. Ling oynuyoruz işte. Bakalım elimizden neler gelecek. Şu anki metada Ling çok fazla tercih edilmiyor. Fakat eğlenceli bir kahraman. İzlemesi de zevkli bir kahraman olduğu için Ling aldım. Karşıda Franco falan var. Umarım bizi çok fazla ultilemez. Değişik bir seçim var rakipte. Leomord X P, canlandır falan girmiş.
Bir yırtıcı kuşun
Bilmiyorum nasıl oluyor. İlk defa geldi karşıma da. Bakalım göreceğiz.
kusurların seni sen yapan şeydir.
Ölecek mi ki?
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
Ölmedi. Ama bu, bir tur daha gideceğim oraya. Bu sefer keserim onu diye düşünüyorum. Eğer devam ederse. Aynen ne diyor.
Şansını kendin yarat.
<clears throat>
Cennet bekleyebilir.
Tamam, güzel. Hasar çok az bence kahramanın. Niye bu kadar az bilmiyorum. Mahvetmişler. Eskiden az buçuk vuruyordu. Şu an üç item olmanız gerekiyor en azından. Yani üç iteme kadar da maçın sonucu bence belli oluyor. Full farm atmanız gerekiyor.
Zarafet benim
Biraz riskli bir seçim. Rakipte mesela kırılgan falan olması lazım. Selena olduğu için aslında aldım. Nice. Ee, Selena olduğu için aldım. Ya bırakacak mısın beni? Sebebi ne diye soracak olursanız Ling ile Selena'yı kesmek bence diğer kahramanlara göre daha basit, basit kalıyor. Yakalayabiliyorsunuz. İnsan moduna geçtiği an görürseniz direkt tek yiyor. Ee, biraz Selena'ya özel de tercih etmiş olabilirim.
Önemli olan süreç değil, sonuçtu.
Size de mesela şu an metada çok fazla Selena tercih ediliyor. Ufak da bir taktik olabilir. Tabii çok fazla front varsa oynaması zor, bilginiz olsun. Biraz onlara dikkat etmeniz lazım.
Son fren.
Hafiften Blue'yu aldıktan sonra bir tur daha fight arayabiliriz. Aslında Harith'in aşağı gitmesine pek de gerek yoktu bence. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Yani kendi de öldü, oyununu düşürdü. Badang da yakalandı. Yani şöyle bir Franco'yu deneyebilirim. Flash'ı var mı bilmiyorum.
Ölümcül.
Tamam, güzel. Kanka base atacağım ben ya. Umarım ölmezsin orada. Keşke direkt kulene kaçsaydın. Yeniden geliyorum ama.
Bilge bir kuş tünemek için doğru ağacı seçer.
Kuleye devam ederse saldıracağım, etmezse saldırmayacağım. Ha, burada flash'ı varmış. Şöyle güzel toplu bir fight geçirsek. Ee, kessek üç dört kişi falan. Direkt kartopu etkisine bağlarım ben.
Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
Geliyorum. Ama bura baya
Kendin yarat.
sıkıntı olabilir. Leomord atını falan çekerse ben arada kalırım. Hiç ölmek istemiyorum free'den.
Kıyafet benim bütünleyici bir parçamdır.
Yok, girmeyeceğim. Çıkabilecek miyim bilmiyorum. Öldüm sanırım. Aynen. <coughs> İlk önce bilmiyorum, kaplumbağa etrafında garantileseydik. Şimdi Leomord atı çektiğinde benim ultimi alacak. O kaplumbağanın canını ben indiremezsem iyice yok olacaktı Pit. Yine de yok oldu. Biraz kötü oldu orası. Aşağı koridoru patlattık. Hayırlı uğurlu olsun. Geliyorum, yetişebilir miyim? Aa, kaydı. Maviyi aldıktan sonra geleceğim kaplumbağaya. Şu Leomord'u bir fight dışı bırakırsanız benim için çok daha iyi olur.
Renkler bir yırtıcı kuş şeydir.
Güzelsiniz, geliyorum. Beatrix'e bak be.
Bilge bir kuş tünemek için doğru ağacı seçer.
Kanka gelsene, neyden korkuyorsun? Hemen itelim burayı. Üstü alalım. Tamam, ultisi varmış.
Kırlangıç kadar hafif.
Kahramanın farma çok ihtiyacı olduğu için almaya çalışıyorum. Gel kanka gel, korkma.
Bir gece
Ultisi vardır bunun.
Takımın bir kule yıktı.
Herkesten bir iki milyon çakal, milyon diyorum, milyon. <laughs> Minyon çakallayacağız. Yolumuzu bulacağız. Öldü sanırım bu. Nice.
Kusurların seni sen yapan şeydir.
Bu Franco'yu da keser miyiz? Hayır, sanırım çok hızlı koşuyor.
Önemli olan süreç değil, sonuçtur.
Lemort burada.
Kırlangıç kadar hafif. Şansını kendin yarat. Cennet bekleyebilir.
Yok, fazlası çıkmaz. Benim için çıkmaz en azından. Ben buradan gidiyorum.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, iyisiniz. Harika.
Kuleniz yıkıldı.
Lord yapmasınlar da bu arada.
Kusurların seni sen yapan şeydir.
İyi, güzel yapmıyorlar.
Bilge bir kuş için doğru ağacı seçer.
Geldim, alırız. Birazdan tek atma zamanlarım gelecek.
Önemli olan süreç değil, Sonuçtur.
Anlaşıldı. Saldır. Ulti hazır değil.
Selena aşağı itiyor. Aslında aşağı itiyorken yukarıda bir şeyler deneyemez miyiz?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Franco'da ulti var galiba.
Son gülen
Katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Flash'ı olma...
Susamış.
<laughs> Flash'ı olmasın lütfen diyecektim de direkt çaktı flash'ı. Şimdi benim hasar açıldı. Ee, Selena Lord'la bir v bir attı. Sanırım Lord'u aldı o. Aynen. <laughs> Değişik bir şey yaptı ama işe yaradı onun açısından. Ama yakalanırsa satmış olur.
Geri çekil.
Tamam.
Yıkıldı.
Şimdi toplu bir fight atabiliriz. Ben buff'ları aldıktan sonra hasarım da iyi. Biraz Leomord'a dikkat etmek lazım. Suikastçı oynuyorum, ne geri çekil. O şimdi benim Blue'yu alacak. Alsın götüne soksun.
Zarafet benim bütünleyici bir parçamdır.
Ben biliyorum ne yapacağını. <clears throat> Oynayalım buraya. Güzel. Korudum bizimkini. Devam edeceğim. Edemedim. Direkt yamuldum. Aa, suikastçıyım, adam benden buff istiyor ya. Şaka gibi. Front oynuyorum sanki. Dakika on bir. Valla Lord'a kadar böyle bir şeyler yapacağız artık. Dileneceğiz, mileneceğiz. Ee, Leomord olmadığı sürece fight'ları kazanırız.
Bu iş bir
Yani Leomord olsa da kazanırız ama güzel konumlanmak gerekiyor. Şu kaydırakların verdiği güçleri özlüyorum ya.
önemli.
Çok eğlenceliydi onlar.
Toplan.
Geliyorum.
Arkadaşın katledildi.
Maviyi alacağım ben de kanka. Sen öldün sanırım ya.
Kuleniz saldırı altında.
Zarafet benim
E, Lord gidecek bu sefer. Harit neden yukarıda? Harit, ben orayı aslında minyonlara bırakmıştım.
Düşman lordu katledildi.
Çok ayrık yakalandık ya. Lord'u bizim almamız gerekiyordu da.
Kusurlarını sen yapan şeydir.
Defteriz bir şekilde. Hiç uğraşamam seninle.
Bir gece ansızın, muhteşem ve ölümcül.
<laughs> Burayı sağlam oynadık ha. Direkt base'e atıyorum. Hem eksikler hem de şimdi çok da fazla görüşüm yok.
Bir yırtıcı
Harita karanlık.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
kıyıdan kadar
Aşağı biraz yol oldu ama yapacak bir şey yok. Bunu da keserim. At doğayı.
cennet bekleyebilir.
Güzel hocam. İyi temizledik. Aşağı patlattık da oraya yapacak bir şey yok. Zaten Lord o taraftan çıktığı için orayı bir şekilde iteriz her zaman.
Kuleniz yıkıldı.
Son gülen kim olacak görelim.
Geliyorum.
Bilge bir kuş tünemek için doğru ağacı seçer.
Aşırı gerildim. Hiç uğraşamam seninle.
Muhteşem ve ölümcül. Bu iş bir adım atmak kadar kolay.
<clears throat> Yani eksikken rakip bir şeyler aramamız lazım. Çok böyle çaresiz gibi duruyoruz.
Şansını kendin yarat.
Eskiler hep karavana kazanamayız. Hep karavana yani ne yapabiliriz ki?
Önemli olan süreç değil, sonucu.
Takımın bir kule yıktı.
Bunu ben keserim. Hmm, flash'ı varmış.
Şansını
Geri çekil.
Devam etmeyeceğim. Maviye dönelim ya. Yapacak bir şey yok. Çok kötü geçiyor fightlar. Skill'ler karavana gidiyor. Karavana gitmezse yapacağız bir şeyler.
Çalıya dikkat.
Renkler bir yırtıcı kuşun ihtiyaç duyduğu son şeydir.
Toplan. Takımın lordu katletti.
Artık bu Lord'la bitmezse işimiz çok zor. Bu Lord'la finishlemek lazım. Geliyorum. Olay bitti.
Bilge bir kuş cennet bekleyebilir.
Tamam. Kaynağı yok. Bir tur daha devam edebilirim. Uf. Ölmeyeceğim sanırım.
Bir tüy gibi.
Can çalacağım. Tamam, güzel. Vallahi Leomord fight öncesi kaynağı iyileştiri.
Çam.
<clears throat> Kıyamet kanatları falan filan yok işte. Ses gitti. <clears throat> Geldim kankam. Kankam değilsin sen, kusura bakma. Sen benim buff'ı çaldıydın.
Seni sen yapan şeydir.
Keselim bunu.
Düşman katledildi. Saldır!
Hadi beyler, hadi beyler. Yapacağız bir şeyler.
Muhteşem ve ölümcül.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bitti mi? İyi, güzel. Arkadaşlar bu şekildeydi bu maçımız. Vallahi biraz değişik bir maçtı ama şu anki metada Ling oynamak böyle yani, yapacak bir şey yok. Zorluyor. Ee, izlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.